Herkese merhaba hanımlar. Bir videomda daha sizlerle beraberim. Bugün sizlere sahurda çok kolay yapabileceğiniz üç tane yufkadan çıtır bir börek yapacağım size. Bunlar için özel bir sosu var. Patates haşladım. üç tane orta boy patatesimiz vardı. Bunları haşladım. Baharatını, yağını, istediğiniz baharatı zevkinize göre kullanabilirsiniz. Yağını koydum, tuzunu ektim ve karıştırdım. Burada sosumuz, hazırlamış olduğum sosum var. Bu sosumun içinde bir su bardağına yakın süt, bir tane yumurta, yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Bir de bir yemek kaşığı kadar sirke koydum içerisine ve bir yemek kaşığından bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar da un koydum ve karıştırdım. Kıvamı bu şekilde. üç tane yufkadan pratik kahvaltılarda, sahurda yapabileceğiniz basit bir börek tarifi. Şimdi yufkamızın bir tanesini tezgahımıza serdik. Hazırlamış olduğumuz sosu her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Bir fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Yoksa böyle kaşık arkasıyla da yapabilirsiniz. Kenarlarına çok fazla yapmadım. Çünkü oraya patatesler gelecek. Bunu siz peynirli, ıspanaklı, istediğiniz iç malzemeyi, kıymalı iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben bugün patatesli yapacağım. Her yerine buladık. Şimdi ikinci yufkamızı serelim. İkinci yufkamı da serdim. Şimdi yine sosumuzdan, ama bu ikinci yufkamı çok fazla dökmüyorum. Yufkamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Sonra buradan kesiyoruz ve dört tane yufkamızı dört parça ayırmış olduk. Şimdi her bir parçayı da üçe ayırıyoruz. Yufkalarımız e, kestim. Toplam on iki adet börek olacak. İki yufkadan on iki tane çıkıyor. Şu, şimdi kestiğimiz parçaların uç kısımlarına patateslerimizi koyalım. Klasik bir börek şekli.
Böreğimizin uç kısmına patatesleri koyduk. Yanlarını kıvırıyoruz. Normal klasik börek şeklinde böyle. Bütün parçaları bu şekilde yapıyoruz. Böreklerimizi sardık, tepsiye dizdik. Hazırlamış olduğumuz sosu üzerlerine döküyoruz. Böreklerimizin üzerine kalan sosumuzdan gezdirdim. E, sizin kalmazsa yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Üzerine çörek otlarını ektim. Şimdi yüz seksen derece ısıttığımız fırında pişirmeye bırakıyorum. Evet sevgili hanımlar, böreğimiz kırk kırk beş dakikada pişti. E, ben sunum tabağına aldım. Gördüğünüz üzere çok lezzetli, güzel bir börek oldu. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videomu beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.